Merhaba, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma, hayatıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben çok iyiyim. Elhamdülillah hasta değilim. Sağlığım saatim yerinde, evlatlarım da yanımda. Daha ne olsun? Hatice komşumu biliyorsunuz. Dün bana bazlama getirmişti. Bugün de onun misafiri varmış. Sen de gel Elmas, çay içelim dedi. Gittim bir çayımı içtim geldim. Daha sonra İbrahim Efe acıktım dedi. Tabii akşama yemek lazım. Şimdi ikindinin üzeri saat. İkindinin güneşi vurdu mutfağımızın penceresinden. Biz de ne yapalım? Her gün yağlı yenmez, her gün yavan yenmez. Allah ne verdiyse bugün onu yapacağız size. Bugün mercimek çorbası tarif vermek istiyorum. Çorbanın yanında da melemen yapmak istiyorum. Yazdan doğradığım biberim, domatesim vardı dip frizimde. Onlardan melemen yapacağım çorbamın yanına. Turşu, soğan, Allah ne verdiyse artık. Bir de çay. <laughs> Çay olmazsa olmazımız. Yemeğimizin üstüne çayımızı içelim. Ben çorbamı yine düdüklü tenceremde yapacağım. Çünkü biz mercimek çorbasını düdüklü tenceresinde yaparız. Ben hani YouTube'da izliyorum. Mercimek çorbasını tencerede yapan arkadaşlarım var. Gerçekten mercimek çok çabuk pişen bir bakliyattır ama bu düdüklü tencerenin ayrı bir lezzeti var. Alüminyumdur bu. Bir de yorum alıyorum. Hani alüminyum Alzheimer hastası yapıyor diye. Vallahi ebelerimiz, dedelerimiz ta yıllardır bu termo düdüklüyü kullanmış. Bir şey olmamış. Alzheimer şimdi çıktı. Çelik düdüklüler, tencereler çıktıktan sonra şu an gülüyorum. Niye gülüyorum? Öyle güldüm. <laughs> Hadi o zaman hep birlikte geçelim. Şöyle mercimeğimizi yıkayalım. Şöyle mercimeğimin içine ben bardak koydum. Bu bardakla iki tane yaptım mı bize güzel oluyor. Ertesi gün kalıyor. İbrahim Efe çok seviyor. Eğer siz az kişiyseniz bir bardak yeterlidir. Mercimeğimizi güzelce yıkayalım. Şuraya koyalım, sızsın.
Daha sonra ocağımızın başına geçelim. Ocağımızın üzerinde güzelce yemeğimizi yapalım. Çorbamızı. Sobamız yanıyor aslında ama burada yağsını, nanesini, salçasını güzelce kavuracağım. Eğer çocuklar çok acıkmış olmasaydı sobamın üzerine koyacağım. Orada pişecekti ama şimdi acıktıkları için Ayhan da okuldan geldi. Bugün tüpümüzün üzerinde pişsin mercimek çorbamız. Hadi o zaman ocağımıza geçelim. Ocağımızın altını yakalım. Düdüklümüzü koyalım. Daha sonra pazara gittiğimde ne yapacağım, ne alacağım? Bu ocağımın yanına şu kaşık konulma şeyim vardı benim. Eşim mısır satıyordu, bardakta mısır. O götürdü. Ben kaldım. Kendime yenisini almayı düşünüyorum. İnşallah unutmazsam haftaya pazara gittiğim zaman bir kaşıklık alacağım ve buraya kaşığımı koyacağım. Şimdi yere koymamak için bir tabak alalım ve içine koyalım. Şöyle tabağımıza koyalım. Şimdi sıvı yağımızı göz kararı döküyorum ben. Ama mercimek çorbası gerçekten yağlı olunca da güzel oluyor. İsterseniz şöyle yapalım. Tenceremizin içini gösterelim size. Bu bizim meşhur nanemizdir. Bahçemizden kaldırırız. Bu bir bitkidir. Çok arsızdır. Bir kökünü ekersin. Bu sarmaşık gibi sarar gider. Çok güzel kokusu var. Naneyi bilir köy hayatında yaşayanlar. Şimdi 2 tatlı kaşığı da nane atıyorum. Ben naneli çorbayı çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Aslında soğan, sarımsak çok güzel olur kırmızı mercimek çorbasına ama yapmayacağım ben. Sarımsak ile soğan. Sade öyle. Salçamız da az kalmış. Aşağıkilerden gelecek. Şöyle bir kaşık kadar da domatesle biber salçası karışık koydum. Bunu güzelce bir kavuralım. Bugün Perşembe. Bugün bu videomu paylaşırsam eğer yarın Cuma, yarın Hasan Antalya'ya gidecekmiş. Babam ile Beni de evlerinde <laughs> koyunların yanında dur diye abla durur musun dedi. Ben de dururum dedim. Zaten davarı, koyunu, kuzuyu ben çok seven birisiyim. Galiba cumartesi pazarımız yine orada geçecek. İnşallah sizlere çok güzel vloglar çekerim yine. Salçamı da güzelce kavurduktan sonra mercimeğimi yıkamıştım. Şöyle bunu da güzelce bir nane ile salçayla karıştırayım. Ben bu yemeklerimi hep annemlerden öğrendim. Allah razı olsun, ellerinden öperim annemin, kayınvalidemin. İkisi de öğretti bana. İyi ki öğretmişler. Ben yemek yapınca bir de yemeğim tabağımda hiç kalmayınca çok mutlu oluyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı da toz biber ekliyorum. Bu arada toz biber kaynanamda var demiştim. İsteyenler oldu, bayağı yorum geldi. İnanın hiç aklıma gelmiyor. Hani anne toz biberin kilosu ne kadar, isteyen izleyicilerim var. Unutuyorum hep. İnşallah bir dahaki sefere kayınvalideme sorarız. O da fiyatını söyler. İsteyenler olursa tekrar yoruma bırakır. Adresinizi verirsiniz. Hatice teyzenize hem yardım etmiş olursunuz. Benim yok zaten, bana yeterli anca. Benimki bana anca yeter. Bu sene de bakalım, Allah nasip ederse bahçeye yine ekmek istiyorum. Biberler, domatesler sizlerle birlikte. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzumu da ekledikten sonra bir adet de knorr ekliyorum. Tavuk knoru. Daha sonra önceden ısıttığım kettle'ımda sıcak suyum var, kaynar suyu. Çorbamın üzerine ekliyorum. Mercimek çorbasını çok koyu sevmiyorsanız eğer biraz sulu yapın. Normal kıvam istiyorsanız zaten anlayabilirsiniz. Şu an bizimki çok güzel bir kıvam oldu. Bir kettle su yeterli geldi. Çorbamızın ağzını biraz kapatmayacağım. Bakın kaynamaya başladıktan sonra kapatacağım. Çorbamız kaynıyor. Kaynadıktan sonra düdüklümüzün ağzını kapatıyorum. Zaten bunun fesi yok. Bu kendiliğinden bu şekilde düdüklümüz. Bunu pişmeye bırakalım. Bir taraftan da melemenimizi, meloşumuzu yapalım.
Aslında yazdan kalma yeşil biberlerim vardı dip frizinde ama bulamadım. Üzerine çörek koymuşum galiba. 2 hafta önce biber almıştım, yeşil biber. Yıkadım. Yiyen olmadı. Biraz buldum. Onu da şimdi mikrodalgada ısıtıyorum biraz. Çok buzlu çünkü. Önceden çıkarmadım. Çünkü daha menüyü kafamda hazırlamamıştım. Ben ilk olaraktan <laughs> menüyü kafamda bir hazırlarım. Hani bugün ne pişireceğim diye. Kadınlar hep böyledir. Bugün ne pişireceğim? Akşama ne pişirsem? Bu hep sorulan bir sorudur bizim için. Ama Allah <laughs> veriyor yani. Rızkını evlatlarımızın. Yoktan var ederiz. Bugünkü yemeğimiz de menemen ile mercimek çorbası olsun. Ne yapalım? Vallahi ben mercimek çorbasını çok seviyorum. Gülpınar çöreğini de ısıtacaksın. Biraz sonra ısıtırız. Ben hiç tahta falan kullanmıyorum. Biberleri, domatesleri direkt elimde doğramayı çok seviyorum. Bir de bıçaklarım keskin. Teyzem ile bacım sağ olsun. Yurt dışından getirdiler. Çorbamız da bu arada pişiyor. Düdüklünün sesi gelmeye başladı. Duyuyorsunuz. Mercimek çorbasını düdüklüde fazla pişirmeyeceğiz. Çünkü hemen dibi tutar ve kötü kokar. Annem der ki bir fışıladı mı yeter der. Bir fışılasın. Daha sonra mercimek çorbamızı indirelim. Menemenimizi koyalım. Menemeni kıymayla seven de var. Sade şey de seven var. Benim ebem de hep soğan doğrardı içine. Acayip lezzetli olurdu kuru soğan. Ebeme gittik mi valla bir tatlı olurdu ki menemeni. Hiç böyle hiç daha tadı damağımda durur. Şimdi der ki derim ben bazen ebemi gördüğüm zaman. Ebe derim valla ne güzel elin lezzeti vardı. Şimdi kalmadı kızım derim. Artık pişiremiyorum. Gözüm görmüyor diyor. Allah şifa versin yaşlılarımıza da burada. Kurban olduğum Allah. Yaşlılarımıza da şifa versin. Şöyle tavamızı alalım. Biberimizi de alalım. Diğer biberimizi, domatesimizi de alalım. Ocağımızın yanına geçelim. Düdüklümüzü görüyorsunuz. Kaynamaya başladı. Bunu şöyle küçük Göze alacağım. Buraya da menemenimi koyacağım. Tavamın içine birazcık yağ akıtayım. Yağı akıttıktan sonra şöyle göstereyim. Bunlar da yazdan kalma domatesin, biberim. Söylediğim gibi az kalmış, bize yetmez diye. Şimdi biberimi ilk olaraktan biberimi ekliyorum. Bir taraftan da tezgahımı siliyorum. Şöyle bir karıştırdım. Tenceremin kapağını kapatayım ki çabucak pişsin. Sizi nerede bulursam orada sohbet edeceğim artık. İnanın öyle olacak. Ne yapayım? Her gün yemek yapacağım sizlere. Bir yakın zamanda da pazartesi olmaz veya salı günü de sizlere sulu yumurta tarifi vereceğim. Demirci yöresinin bir numaralı yemeği, bir numaralı. Bazen böyle konuşmalarda tat almalar oluyor, affedin. Ne yapayım, anca becerebiliyorum. Biberimiz kızardıktan sonra bayağı bir kızartacağım. Zaten domatesimiz köy domatesi. Onu da şöyle mikrodalgada biraz erittim. Görüyorsunuz. Şu biberimi de içine eklesem olur aslında ama bu zaten şey, hani zaten piştiği gibi. Neyse, bunu da ekleyeyim. İkisinin acısı bir karışsın. Bunu et poşetine koymuştum. Birazını kullanmıştım. Birazını kullanmamıştım. Şöyle. Bu biraz sonra pişince azıcık kalır zaten. Şöyle biberimizi bir yakından göstereyim. Kendi bahçemin biberini. Bir de pazardan alınanı göstereceğim sizlere. Arasındaki farka bakın. Bizim bahçenin biberi rengarenk. Kırmızı, sarı gibi, böyle sarımsı gibi ama pazardan alınana bakın. Çorbamız da bu ara pişiyor. Biraz kokusu gelmeye başladı. Zaten kaynar su ile koymuştum. Onu biraz sonra kapatacağım. Aslında ben davlumbazını açacağım ama çok ses çıkarıyor. Açmayınca da fayanslarım böyle terleme yapıyor.
Şimdi de tenceremin ağzını kapatayım ki güzelce pişsin biberlerim. Şöyle bir tuz ekleyelim biberimize. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Biraz da yumurtasını atarız biraz sonra. Bunu da bir karıştıralım. Menemenimiz pişerken biz de yumurtasını kıralım. Ben 4 adet yumurta kıracağım. Çorbamızın altını da kapatalım. Tuzumuzu da getirdik yanımıza. Şöyle yumurtanın beyazlarını ben hiç sevmiyorum. Aslında ben hiç bilmiyordum. Bizim Serpil görümce gösterdi bana bunları. Onu da görünce ben de huylandım artık. Böyle beyaz olan yerlerini alıyorum çatal yardımıyla. Sizlere de göstereyim bu arada. Beyazını atıyorum. Birazcık da tuz ekleyeyim yumurtama. Şöyle güzelce çalkalayalım. Menemenimizi bir biberini karıştıralım. Bakalım eğer güzelce piştiyse domatesimizi ekleyelim. Daha sonra yumurtamızı ekleyelim. Daha sonra çorbamızı bir mikserden geçirelim. Bir taraftan da şöyle çorba kaselerimi, melemen tabaklarımı hazırladım. Bugün yer sofrası yine kuracağım ama böyle ayaklı masada kurmayacağım. Çünkü az bir yemeğimiz olduğu zaman böyle normal bir sinide yiyoruz. Çok yemek olduğu zaman ya da misafir çok geldiği zaman ayaklı sinimi kullanıyorum. Yumurta kabuklarımızı da çöpe atalım. Ortalıkta hiç bulaşık koymak istemiyorum. Sevmem. Bir de turşumuzu koyalım. Olmazsa olmaz turşumuz. Ayhan Berkay çok seviyor. Acı biber turşusunu şöyle göstereyim. Bayağı az kaldı. Bahçemin biberiydi bunlar. İnşallah yaza az kaldı. Yazın yine Allah verirse eğer turşularımızı da kurarız. Acı soslarımızı da yaparız. Allah ömür versin kurban olduğum Allah. Ondan sonra her şey olur. Gerisi gelir. Bu arada biberimizi de döktük. Bir de yere döktük.
Menemenimiz çok güzel kızarmış. Neredeyse yanmaya gelmiş. Şimdi domatesimi bir ekleyeyim. Arkadaşlar buradan sizlere bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu domates diye ekledim ya. Bu aslında kapya biberiymiş. Yazın ben bunu güzelce <coughs> acı galiba. Başkası olsun vallahi söylemez. Ben bunu domates diye çıkardım. Kıpkırmızı kapya biberi haşlamışsın. Böyle közlemişsin, kabuğunu soymuşsun. Bildiğiniz domatesti yani. Şimdi biberi de kapya biberi ekledim. Domates eklemeyeceğim bu melemenime. Ne yapayım? Artık hem vakit geçti hem de kapya biberli, sade biberli bir melemenimiz olsun. İnanın kapya biberiymiş. Ben de bunu <laughs> domates diye eklemiştim. Kıpkırmızı görünce bilmiyorum, ben domates sandım. Olsun bakalım. Bir de böyle deneyelim. Belki böyle daha lezzetli olur. Ama çocuklar sever mi onu bilmiyorum. Zaten bu pişmişti. Ben bunu yazın közde, ateşte közlemiştim. Çok güzel oluyor. Üzerine de sarımsaklı yoğurt, biraz limon. Vallahi süper oluyordu ama olsun bakalım. Bir de melemenin içinde deneyelim. Böyle de belki daha güzel olur. Şimdi yumurtamızı da ekleyelim meloşumuzu. Bir bakalım kapya biberli melemen nasıl olacak. Yumurtamızı da ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Her tarafı yumurtalı olsun. Hani bir tarafı yumurta olup da diğer tarafı biber kalmasın. Bir karıştıralım. Güzelce karıştırdım. Galiba acı. Çocuklar fazla acı yiyemez. Eğer isteyen olursa toz biber ekleyebilir bunun üzerine. Şimdi kapağını bir kapatayım. Yumurtası güzelce böyle fosur fosur kabarsın. Ben de bir taraftan orta yemeğimizin altını kapattık. Şöyle bir bakalım. Kapya biberli melemen. İlk defa yaptım.
Tadı nasıl olur bilmem. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Eğer iyi olursa siz de denersiniz. Şimdi mercimek çorbamızı bir mikserden geçirelim. Sütümüzün havasını dışarıda aldım. Altına da şöyle yanmasın diye tezgahımız çaydanlık altı koydum. Çorbamızı da mikserimizde çektikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek çorba kaselerimize koyalım. Koyuluğuna bakın. Koyuluğu bu şekilde. Merak edenler varsa naneli mercimek çorbası koyuyorum çorba kaselerine çünkü bizim evde en çok sevilen çorba türü bu. İbrahim Efe'nin en çok sevdiği. Normalde İbrahim Efe hiçbir şey yemez. Benim kuzum. Çok yemek seçiyor. Böyle çok çok yemek yiyen bir çocuk değil. Ben de hep o yesin diye gözüne baktıkça aksine yemiyor. Zaten çok da zayıf görüyorsunuz. Menemenimizi de tabağımıza dökeyim. Servisimizi tamamlayalım. Videomuzu sonlandıralım. Şöyle bakın. Bir tane temiz kaşık alalım. Meloşumuz aslında kendisi inecek ama inemedi. Bizim evde <coughs> telefon katliamı var şu an.
Limonumuzu da unutmayalım tabii çorbamızın yanında. Hemen limonumuzu da doğradım. Melemenimizi görüyorsunuz buharı üzerinde. Çorbamız da öyle. O zaman soframızı hazırlayalım. Çocuklarımız beklemesin. İnşallah bugünkü yemeğimi de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Allah razı olsun hepinizden. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. İnsanın uzaktan sevinmesi gibi yok. İbrahim Efe de oradan çıktı. İbrahim Efe bir bay bay yap, kapatalım annem kapanışı. Mercimek çorbanı yaptım oğluşum. <laughs> O zaman İbrahim Efe ile bugün kapanışı yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevdiklerinizle kalın.
Bay bay.